Geceler mi karanlık, yoksa yarına ayırdığım düşlerim mi? Yıllar mı yorgun, yoksa bitap düşmüş yüreğim mi? Takvimlerden günler mi düşüyor, gecenin karanlığı çökünce yoksa? Umutlarım mı üşüyor, gecenin soğuk nefesinde? Ne çok mutluluklarımızı feda etmişiz boş yere. Ölümün eli ensemizde. Ne kadar da aldanmışız içi boş umutlara. Şekerli bir sakız gibi çıkarıp atmışız ağzımızdan tadı bitince. Bizim en dramatik sahnemizi hep en güvendiğimiz aktörler oynamış. Hem de başrol gibi. Kimseyi kendine ayırdığın başrolünü kaptırma arkadaş. Yoksa harcarlar seni. Savaşın tam ortasında kalmış masum bir çocuk gibi. Biz küçükken ne kadar da cesur hayaller kurabilirdik. Büyüdükçe hayallerimizin küçüleceğini nereden bilebilirdik? Ölmekten ne çok korkardık, şimdi inadına ölmeyi isterken. Meğer biz çocukken ne kadar güçlüymüşüz. Kendimizi çok çaresiz hissederken. İçimdeki bir çocuk ölüyor. Düşüncelerimin tutsağında. Çocukluğuma veda ediyorum. Ve insanlara güvenmekten nefret ediyorum. Gözlerime mil çekmek geliyor. Renkli rezilliklere hayretçe bakılmasında. Kötüye iç çekmek, iyiyi aşağılamak ne kadar da moda olmuş bu kapitalist düzenin kahpece yaşamında. Hayat mı yalan, yoksa yalancı olan insanlar mı? Kim bu sorunun cevabını tam bilebilir? Kime sorsan hayat kirlenmiştir. Ve yine kime sorsan herkes kendince temizdir. Ulan herkes masumsa o zaman bu dünya neden kirlenir?